Show T V'nin en çok izlenen dizisi diyebiliriz herhalde Kızılcık Şerbeti ve onun çok konuşulan oyuncusu Nilay. Yani gerçek adıyla Feyza Civelek yine çok gündemde, yine bir olayın içinde. Bu kez öyle kötü oyunculuğuyla falan konuşulmuyor ya da torpilli mi değil mi, annesinin torpiliyle mi dizide ya da böyle garip açıklamalar da yapıyor ya bazen. Bu kez konu bu değil. Bu kez bayağı adli süreç var. Feyza Civelek'in hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. E, tehdit ve hakaretle suçlanıyor. Tehdit ve hakaret soruşturması başlatıldı Feyza Civelek hakkında. Peki neden? Olay ne? Hemen anlatıyorum. Olay şu. İddiaya göre Feyza Civelek'in bir yıl birlikte olduğu eski bir sevgilisi var. Bu eski sevgili Feyza Civelek'le ilgili bir hikaye paylaşıyor sosyal medyasında. O hikayenin, o paylaşımın altına da e, eski sevgilisinin arkadaşı saçmalama lan yorumunu yapıyor. Hani arkadaşlar yapar ya birbirine, biz kızlar da çok yaparız böyle, arkadaşımız yanlış bir ilişkiye sürüklenirken saçmalama yapma deriz. Herhalde o mimalde bir yorum yapıyor ama Feyza Civelek bu yoruma çok sinirleniyor ve iddiaya göre hakaret, tehdit mesajları atıyor çocuğa. İddiaya göre mesaj şöyle: hayatında beni görmedin etmedin. İlişkime müdahale etme hakkını kendinde nasıl görüyorsun? Türkiye'nin en tanınan oyuncularından biriyim. Komiksin. Beni kendin gibi varoş zannettin sanırım diyor ve asıl soruşturma konusu olan cümle şu olsa gerek. Numaranı aldım. Boyunun ölçüsünü alacağım. Bir daha hakkımda konuştuğunu işitirsem seni köprüde sallandırırım. Evet, bu mesajı alan kişi de hemen tabii suç duyurusunda bulunuyor savcılığa ve soruşturma başlatılıyor. Vallahi yine Feyza Civelek yine bir olay. Bu kez öyle masum konularda değil, hani torpilli mi değil mi? Gerçi bence o konu da çok masum değil, torpil meselesi. E, oyunculuğu evet e, beğenilmiyor. Sosyal medyadan çok sevilen bir oyuncu olmadığını anlayabiliyoruz yorumlara bakınca ama e, tabii bu tehdit, hakaret bambaşka bir olay. Sizce bu doğru mudur? E, Feyza Civelek'ten bekler misiniz? Şaşırttı mı sizi bu olay? Yorumlarda yazın.